1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 94 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 94 Başlangıç sorusu: Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasını hangi gelişmeler etkilemiş olabilir? Cevap: Türk Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanması ve Türk ordusunun güçlenmesi. Yunan ordusunun Türkiye'den çekilmesi ve Kurtuluş Savaşı'nda elde edilen askeri başarılar. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 94 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.